Selamlar Bilgi Değirmeni kanalı izleyicileri. Bu videomuzda Venüs'te keşfedilen fosfin hakkında yapılan araştırmaları anlatacağız. İyi seyirler. Venüs'te yaşam var mı? Bilim insanları yıllardır dünya dışındaki yaşam hakkında çalışmalar yürütüyor. Yapılan son araştırmalarda ise Venüs'te yaşam izine rastlanmış olunabilir. Evrende yalnız olup olmadığımız konusu yıllardır araştırılıyor. Bu nedenle de çeşitli gezegenlere uzay araçları gönderilip yaşam izi aranıyor. Tabii ki bu süreç çok uzun. Çünkü bazı gezegenler dünyadan milyarlarca ışık yılı uzakta yer alıyor. Uzay araçlarının gezegenlere ulaşması yıllar alıyor. Tabii görevi başarıyla tamamlayabilirlerse. Dünyanın doğal kaynaklarının tükenmesi durumunda mevcut bir gezegene insanlık olarak göç etme ihtimalimiz var. Bu nedenle de Mars'tan Venüs'e kadar pek çok gezegende yaşam izi aranıyor. Bildiğiniz üzere Mars'ta daha önce su bulunmuş ve Mars'ta yaşanılabileceği konusu gündeme gelmişti. Venüs ile ilgili de bir süredir araştırmalar yapılıyordu. Bilim insanları gezegende canlı yaşamına kanıt olarak Venüs gezegeninin atmosferinde fosfin keşfedildiğini açıkladı. Fosfin, biyolojik yaşamın bulunduğu ortamlarda bulunan bir madde. Bu nedenle de bu keşif büyük önem taşıyor. Birleşik Krallık merkezli Kraliyet Astronomi Cemiyeti, geçtiğimiz günlerde 14 Eylül tarihini işaret ederek bir basın toplantısı gerçekleştirileceğini duyurdu. Toplantıda açıklanan verilere göre Venüs'te yaşam var. Fosfin, yalnızca biyolojik yaşamın bulunduğu ortamlarda görülebilen bir madde. Yaşamla doğrudan ilişkili bu maddelere biyoimza adı veriliyor. Dünyada fosfin, penguenler gibi hayvanların bağırsaklarında veya bataklıklar gibi oksijenin az olduğu ortamlarda yaşayan bakteriler tarafından üretiliyor. Bilim insanlarının söz konusu keşfi yapmak için Şili Atamaca'daki ALMA ve Hawaii'deki Maxwell teleskoplarını kullandıkları belirtiliyor. Yani Venüs'ün atmosferine bir uzay aracı gönderilmedi. Hidrojen ve fosfor atomlarından oluşan fosfin molekülleri ilk olarak Hawaii'deki Maxwell teleskobuyla tespit edildi. Fosfinin varlığının Şili'deki Büyük Milimetre Teleskobu tarafından doğrulanmasının ardından gökbilimciler bunun nereden gelmiş olabileceğini anlamak için bir dizi çalışma yaptı. Çalışmada pek çok değerlendirme yapıldı. Fosfinin nereden geldiğini anlamak için çalışma genişletildi. Çalışmalarda gök taşları, yıldırımlar ve değişik kimyasal reaksiyonlar gibi biyolojik olmayan olasılıklar değerlendirildi.
Çalışmaların sonunda gezegenin atmosferinde tespit edilen fosfin miktarının oluşabilmesi için yaşamın varlığı dışında bir açıklama olmadığı sonucuna varıldı. Ancak şu an afallamış haldeler. Venüs ve gezegendeki koşullar hakkında bildiğimiz şeyler düşünüldüğünde kimse fosfinin nasıl biyolojik olmayan bir şekilde oluşabileceğini açıklayamıyor. Bu da bir yaşam kaynağının değerlendirilen olasılıklardan biri olmasını beraberinde getiriyor. Profesör Greaves keşifle ilgili şunları söyledi. Tüm kariyerim boyunca evrenin başka bir yerlerinde yaşam arayışıyla ilgilendim. Dolayısıyla bunun mümkün olması bile beni çok şaşırttı. Ve ekledi. Gerçekten diğer uzmanları bizim kaçırdığımız şeyi bulmalarına teşvik ediyoruz. Makalemiz ve verilerimiz erişime açık. Bilim böyle yapılıyor. Ekipteki bir diğer bilim insanı olan Dr. William Baines, fosfin üretmenin doğal yolları üzerinde bir çalışma yaptı. Çalışmada Venüs'ün atmosferinde tespit edilen miktarı üretmenin mikroorganizmalar dışında başka bir yolu olmadığı belirtildi. Fosfin molekülünü üretecek henüz keşfedilmemiş kimyasal mekanizma var ya da Venüs'te canlı yaşamı olduğunu işaret ediyor. Atmosferin %96'sı karbondioksitten oluşan Venüs'ün yüzey sıcaklığı 400 dereceyi geçiyor. Bu nedenle Venüs'ün yaşama en elverişsiz gezegenlerden biri olduğu değerlendiriliyordu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için like atabilir ve daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz Instagram adresinden bizi takip edip destekleyebilirsiniz.